Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte slime asmr yapacağız. Umarım videomuzu izlerken eğlenirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi. Gerçekten bu slime'ın böyle arkadaşlar insanlar üzerinde stres atıcı bir özelliği var. Yani büyükler için de küçükler için de eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Evet, bizim slime'ımız bu şekilde. Bunu biz kendimiz yaptık. Sizler de yapabilirsiniz. Sizler de deneyebilirsiniz evde. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, rengi de bence mükemmel oldu. Gerçekten bu kadarını biz de beklemiyorduk. Gördüğünüz üzere. Görüyor musunuz? Nasıl da güzel patlıyor. Gerçekten. Bu slime'ı benim yeğenim yaptı. Arkadaşlar, yeğenimle beraber çektik biz bu videoyu. Umarım videomuzu da izlerken beğenirsiniz. Ben de teyzesi olarak böyle bir video çekmiş oldum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, gerçekten sesi duyuyor musunuz? Ne kadar güzel. Gerçekten çok eğlenceli. Arkadaşlar, bu slime'ın olmazsa olması kesinlikle kesinlikle boraks ve tutkal. Yani bu çatırtıları duymak istiyorsanız, böyle pürüzsüz bir slime elde etmek istiyorsanız arkadaşlar tıraş köpüğünü mutlaka kullanın. Evet arkadaşlar, bu şekilde yapıp şöyle inanılmaz sesler duyabilirsiniz. Gerçekten çok eğlenceli. Büyükler için de küçükler için de. Bakın rengini görüyor musunuz arkadaşlar? Evet arkadaşlar, şöyle uzattık. Arkadaşlar, umarım videomuzu izlerken eğlenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Mutlu kalın, hoşça kalın.